AK Parti Kongresi hani tek aday olduğu için Cumhurbaşkanı Erdoğan delegelerin bütününün tek bir fire vermeden yeniden genel başkan oldu ve yeni isimler var. Yeni isimler kim? Efkan Ala yerinde kaldı. Mustafa Elitaş yeni genel başkan vekili oldu. Genel başkan vekillerini ikiye çıkardılar. Hayati Yazıcı ben açıkçası çok eleştirdim. Yani yıllardır o koltukta oturuyor dedim. Herhalde bu sefer olmaz dedim. Rize'de bir takım başarısız sonuçlar aldı AK Parti dedim. Ama Hayati Yazıcı da yerini koruyor. Ahmet Büyükgümüş, Ali İhsan Yavuz'a tepki vardı, yerini koruyor. En ilginç isim Muhammed Faruk Acar, Tanıtım ve Medya Başkanı oldu. Muhammed Faruk Acar kim biliyor musun?
Bildiğim kadarıyla 2018'de AK Parti kampanyasını yapmıştı Muhammed Bey.
Evet.
2019'da da yaptı galiba. Sonra ama 2023-24'te de İyi Parti'nin şu Ömer'in Yolu kampanyası vardı.
Evet.
Onu yaptı. 2024'te de Yeniden Refah'ın mı bir başka partinin kampanyasını yürüttü.
Yani 2004'te
Yani kampanya şirketi olan birisi, siyasi iletişimci. Güçlü bir isim bence. Yani ama AK Partili değildi. Tekrar AK Parti'ye dönmüş. Yani AK Parti dışındaydı sanki.
yani AK Parti,
Belki de AK Parti ile ilişkisi bitmemişti. Onu bilmiyorum. Yani sonuçta profesyonel olarak da iş yapıyor olabilir.
Faruk Acar, yani Hamza Dağ gitti. Onun yerine geldi. Ondan önce de Mahir Ünal'dı. Medya ile ilişkiler konusunda hani ben şeyi söyleyeyim, şerhimi söyleyeyim. Mahir Ünal kötüydü. Hamza Dağ kötüydü diyeyim. Mahir Ünal da kötünün kötüsüydü. Medya ilişkiler konusunda. Ama ben Faruk Acar'ın,
Çok acımasızsınız. <laughs> Peki Faruk Bey ile ilgili şeyin, beklenti.
Faruk Bey iyi. Yani medya ile ilişkiler çok iyi.
Öyle mi?
Zaten çok medyada programlar yaptı, programlara katıldı vesaire. Yani gazetecilerle diyaloğu çok iyi.
Anladım.
Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Faruk Bey'e tepki şundan olabilir. Ya sen bir İyi Parti'ye gittin. İşte orada Ömer dedin. Aslında AK Parti'ye yapacağı kampanya, o kampanya AK Parti'ye çok uygundu biliyorsun. Faruk Acar o kampanyayı İyi Parti'ye yaptı diye kıyameti kopardı. Hazreti Ömer'in adaletinden bahsetti diye.
Evet ama doğal değil mi yani AK Parti'nin o tepki?
Oo neler oldu neler.
Ama tepki duyması normal AK Partililerin. Çünkü o sert bir kampanyaydı.
AK Partililerin değil. Yani CHP'liler kızdılar, İyi Partililer kızdılar. Sen bizi getirdin, biz laiklikten bilmem neden bahsediyoruz kardeşim. Mustafa Kemal'in askerleri izlerken sen birdenbire böyle bir şey getiriyorsun.
Ama tabii İYİ Parti'nin dili farklıydı ama hiçbir zaman CHP gibi olmadı İYİ Parti. Yani bence o başarısız bir kampanya değildi ama İYİ Parti başarılı bir sonuç alamadı.
Olmadı.